Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Bugün seninle birlikte Said Nursi'nin Ehli Dünya ve Ben eserindeki o önemli bölüme bakıyoruz.
Evet, 16. Mektubun Zeyli, yani sonradan eklenen kısım.
Aynen öyle. Şimdi elimizdeki kaynak Nursi'nin kendisine yönelik baskılar, o kısıtlamalar karşısında neden resmi makamlara başvurmadığını anlatıyor. Kendi ağzından dinliyoruz bunu.
Doğru.
Amacımız da buradaki temel düşünceyi, Nursi'nin bakış açısını senin için biraz daha anlaşılır kılmak. Nursi başta çok çarpıcı bir zıtlık koyuyor ortaya, değil mi? Hani diyor ki yönetim beni 50 bin kişilik bir ordu gibi görüyor, korkuyorlar benden.
Evet, o ifade çok güçlü.
Ama kendisi diyor ki ben son derece güçsüzüm, acizim. Fakat Kur'an hizmetinden aldığım manevi bir güç var. Ve bu güç hani mecazi olarak diyor 50 milyonluk bir kuvvet gibi.
Vay canına, 50 milyona karşı 50 bin.
Neredeyse tüm Avrupa'ya meydan okuyacak kadar büyük hissettiğini söylüyor bu manevi gücü. Ve çok net bir çizgi çekiyor. Ben sizin dünyanıza karışmıyorum, siz de benim ahiretime karışmayınız diyor.
Çok net bir tavır gerçekten.
Peki neden bu kadar kesin bir dille reddediyor yetkililere başvurmayı? Hani ne var bunun arkasında?
Metne baktığımızda birkaç katmanlı sebep görüyoruz aslında. İlki şu, ben sizin dünyevi işlerinize, siyasetinize karışmıyorum diyor. Dolayısıyla ruhen kendimi sizin mahkumunuz olarak görmüyorum. Tamamen ilahi kadere, yani Allah'ın takdirine bir teslimiyet var. Başına gelenlerin Allah'tan olduğunu biliyor. Şikayetini de onlara değil doğrudan Allah'a yapıyor yani. Mantık bu.
Anladım. Yani kader planında görüyor meseleyi. Peki başka?
İkinci olarak kendine yapılan muamelenin tamamen keyfi ve kanun dışı olduğunu düşünüyor. Yani ortada bir hukuksuzluk var ona göre.
Kanun işlemiyor yani onun için.
Aynen öyle. Kanunların adaletle uygulanmadığını, en temel medeni haklardan bile mahrum bırakıldığını söylüyor. İşte tam bu noktada diyor ki, kanun adına hareket etmesi gerekenler kanunsuzluk yapıyorsa ben yine kanun yoluyla onlara nasıl başvurayım? Bu anlamsız olur.
Yani kanunların kendisine işlemediği bir durumda yine kanun adına onlara gitmek hem anlamsız hem de bir nevi o hukuksuzluğu kabul etmek gibi mi geliyor ona?
Tam olarak öyle. Hatta o hukuksuzluğu meşrulaştırmak gibi. Üçüncü ve belki de en kilit nokta bu söylediğinle bağlantılı. Haksızlığı temsil edenlere, üstelik hak iddia ederek onlara başvurmak, savunduğu hakikate yani hakka karşı bir saygısızlık olurdu ona göre.
Hakka saygısızlık. Enteresan bir bakış açısı.
Dahası var, bu baskının siyasi bir şey olmadığını düşünüyor. Yani siyasi bir rakip olduğu için değil de doğrudan dini duruşundan kaynaklandığını söylüyor. Metinde zındıka hesabına diyor ya.
Evet, o dönemin ifadesiyle dinsizlik veya dine karşıtlık olarak görülen akımlar.
Aynen. İşte onlara karşı durduğu için bu baskının yapıldığını düşünüyor.
Böyle bu durumda yetkililere başvurmak sanki davasından, inancından pişman olmuş gibi görünmek anlamına gelebilir ona göre.
Yani geri adım atmak gibi algılanabilir.
Tabii, hatta işi daha da ileri, ileri götürüyor biliyor musun? Bu durumu geçmişte yaptığı bazı hatalara, mesela ehli dünyaya yani dünyevi işlere, kişilere fazla meyletmiş olmasına karşılık ilahi adaletin bir cilvesi olarak görüyor.
Kendini de sorguluyor yani bu süreçte.
Evet, hatta bir anlamda bunu hak ettiğini, müstahak olduğunu bile düşünüyor. Böyle de bir iç muhasebesi var.
Bu ilkeli duruşunu daha da netleştiren, hani çok çarpıcı bir karşılaştırma yapıyor sonra, değil mi? Özellikle Rus esaretindeki deneyimiyle bugünü kıyaslaması, bu çok düşündürücü geldi bana.
Kesinlikle. Anlatımında öyle bir nokta var ki durum iyice belirginleşiyor. Düşünsene, düşman dediği Ruslar tarafından esaret altındayken bile dini dersler vermesine izin veriliyor.
Evet, yaklaşık 90 arkadaşıyla ibadet ettiklerini falan anlatıyor.
Aynen, hatta bir Rus kumandan gelip dersini dinliyor. Başta siyasi bir şey sanıp yasaklıyor ama sonra işin aslını anlayınca izin veriyor. Ama diyor, kendi vatanımda dostlarım dediği dindaşlarım, vatandaşlarım tarafından ibadetim engelleniyor, derslerim engelleniyor.
Çok acı bir tezatlık.
Hatta kendi elleriyle tamir ettiği, imamlık yaptığı o küçük mescitten bile men edildiğini ekliyor. Bu tezatlığı gerçekten zirveye taşıyor.
İnanılmaz bir durum aslında. Bu karşıtlık onun için ne anlama geliyor peki? Nasıl yorumluyor bunu?
Bu acı tecrübeyi o bilinen prensiple bağlıyor. Münafık kafirden eşittir. Yani diyor ki, iki yüzlü davrananlar niyetini açıkça belli eden düşmandan daha tehlikeli, daha zararlıdır.
Anladım. Açık düşmandan ziyade içerideki engelleme daha çok canını yakıyor.
Aynı öyle. Özetle Nursi'nin tavrı şu. Dünyevi otoriteyi ve onların muamelelerini kendi manevi ilkeleri, ilahi kadere teslimiyeti ve temsil ettiğine inandığı o hakikate saygısı çerçevesinde reddediyor. Hesaplaşma yeri olarak da dünyevi mahkemeleri değil, ahiretteki mahkemeyi kübrayı yani büyük mahkemeyi gösteriyor.
Bu yüzden dünyevi makamlarla bu meseleleri konuşmayı bile gereksiz buluyor yani.
Kesinlikle. Onlarla konuşacak bir şey yok bu konuda diyor aslında.
Peki, tüm bu anlatılanlardan bizim için çıkarılacak ana fikir ne olabilir sence? Ne almalıyız buradan?
Bence bu metin bize dünyevi baskılar, zorluklar karşısında sarsılmaz bir manevi duruş sergilemenin yani temel ilkelerden ödün vermemenin çok somut bir örneğini sunuyor. Hani çok güçlü görünen otoriteler karşısında bile kişinin kendi inandığı doğruya, maneviyata nasıl sıkı sıkıya tutunabileceğini düşündürüyor.
Evet, o içsel gücü ve ilkeleri korumanın önemini vurguluyor.
O zaman incelememizi Nursi'nin de bu metnin sonunda zikrettiği, sık sık sığındığı o güçlü ifadeyle, o duayla bitirelim mi?
Çok güzel olur.
Hasbünallahu ve nimel vekil. Yani Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Umarız bu sohbetimiz senin de belki karşılaştığın zorluklar karşısında manevi bir dayanak noktası, bir içsel güç kaynağı üzerine düşünmene vesile olmuştur.
İnşallah. Herkes için bir ilham kaynağı olur.
Allah yardımcın olsun.